Gelin size ömrümüzden yüz günümüzü nasıl çalıyorlar onları anlatayım. Sigorta dökümlerinizde bir şey fark ettiniz mi? Bir senede üç yüz altmış beş gün vardır. Peki ya bizim sigortalarımız neden üç yüz altmış gün olarak yatıyor? Hiç bunu düşündünüz mü? Yani senede bizim beş günümüzü çalıyorlar. yirmi yıl çalıştığımızı farz edersek yirmi yılın sonunda yüz gün yapar. Yani üç ay on günümüzü ömrümüzden çalıyorlar. Hem sigorta anlamında hem maaş anlamında. Yani biz yüz gün bedavaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi anladınız mı? Neden gelişmiş ülkelerde saatlik veya haftalık şeklinde anlaşmalar yapılıyor da Türkiye'de aylık anlaşmalar yapılıyor? Ufacık bir detay aslında bizim ömrümüzden üç ay on günümüzü alıp götürüyor. Ve kimse hani bunun farkında değil belki. Belki biliyor da sesini çıkartamıyor. Çünkü böyle oturmuş sistem. Yazık gerçekten, hani bu videoyu senin gibi işçi arkadaşlarına da gönder. Hepsi bilinçlensinler istiyorum. Sağlıcakla kalın. Ömrünüz güzel olsun.